Herkese merhabalar. Bugün sizler için enfes ve doyurucu bir Özbek pilavı tarifi paylaşacağız. Malzemelerimizi sıralıyoruz. Yarım kilo yağsız kuşbaşı doğranmış kuzu eti, yarım kilo basmati pirinç, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 diş ince doğranmış sarımsak, birer tatlı kaşığı zerdeçal, karabiber, kimyon ve tuz, 2 adet kibrit çöpü şeklinde doğranmış havuç, 1 adet büyük boy doğranmış soğan. Şimdi tenceremize malzemelerimizi alıyoruz. İlk olarak 1 çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Malzemelerimizi kavurmak üzere ve kuzu etimizi ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Biraz mühürleyip kavurduğumuz kuzu etimizi sırasıyla sarımsak, soğan ve havucumuzu ekleyerek kavurmaya devam ediyoruz. Tenceremize 1 su bardağı su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Özbek pilavımızın püf noktası etlerimizin iyice pişmiş olması. Bunu kontrol etmek için tadına baktıktan sonra baharatlarımızı ve pirincimizi ilave edebiliriz. Birer tatlı kaşığı zerdeçal, karabiber ve kimyon ve tuz ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Etlerin üzerini tamamen kapatacak biçimde yarım kilo basmati pirincimizi ilave ediyoruz. İyice yayarak pirincimizi ilave ediyoruz.
Biraz düzeltiyoruz. Ve etimizin üzerinde bir pirinç tabakası oluşturduk. Sonra pirincin üzerini tamamen kaplayacak biçimde su ilave ediyoruz. Biraz yüksek ateşte pişiriyoruz. Fokurlamaya başladıktan sonra altını kısarak pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız zerdeçalın kehribar rengini alıp tamamen pişmiş durumda. Son kontrollerimizi yaparak servise veya sunuma hazır hale getirebiliriz. Ayrıca daha önce unuttuğumuz küçük bir nokta basmati pirincin ilave edilmeden önce yıkanmamış olmasıydı. İyice demlenmiş Özbek pilavımızı genişçe bir sunum tabağına veya bir tepsiye ters çevirerek servis edeceğiz. Evet, pişmiş Özbek pilavımızı bizler yanında turşu çeşitleriyle ve buz gibi yayık ayranıyla servis etmeyi tercih ettik. Dileriz siz de bu enfes pilavı dener ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.